De değindik aslında. Valimiz değişti. Salih Ayhan e,
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
görevi devredecek.
Evet.
Bu konuda e, nedir değerlendirmeleriniz?
Vallahi GAPGündemi olarak özel bir alacağımız var kendilerine.
Performansı nasıldı? Urfa'ya neler kattı?
Urfa Spor'da Urfa Spor'la ilgili bayağı bir güzel bir performansı var.
Neler katamadı?
Urfa Spor'u bir üst lige taşıdı bu konuda. Belediye başkanlarımızı, iş adamlarını, bütün Urfa'yı bir araya getirdi. Büyük kaynak oluşturdu.
Evet.
yüz yüz elli milyon T L'lik. Yani o bütçeyle Urfa Spor'u taşıdılar. Urfa Spor için Malatya'ya gitti, işte Konya'ya gitti. Bütün maçları, bütün Urfa'yı taşıdılar. Milletvekillerimizden, belediye başkanlarımızdan birlikte.
Otobüsler kaldırdılar, taraftara hizmet ettiler.
Otobüsler kalktılar, evet.
Evet.
Yani eyvallah. Urfa Spor konusunda başarılı, tartışmalı.
Hı hı.
Belki Urfa'da en fazla o fotoğraflarla, o olaylarla anılacak.
Hı hı.
Ama GAPGündemi olarak biz şey yaptık, Hazreti İbrahim'le ilgili, Hazreti İbrahim'in evinin Harran'da bulunduğu konusuyla ilgili ve yine oradaki mescitlerle ilgili yayınlarımız oldu. Buradaki, burada canlı yayınımız oldu, video programı, tartışma programımız oldu. Hocalarımız katıldı, Mehmet Öner hocamız, Celil hocamız, akademisyenler, yazarlar. Yani onlarca program yaptık, görüntülü program yaptık.
Hı hı.
Gazetemizdeki yayınlar vardı. Bunlara karşı bir ilgisini görmedik. En son biz ziyaret ettik. Dedik ki Sayın Valim, Sayın, Sayın Valim, yani Urfa Spor'a güzel bir babalık yaptınız. Benzer bir babalığı da Hazreti İbrahim'e bir babalık yapın dedik.
Evet.
Yani Hazreti İbrahim Urfa'yla, yani odur artık Urfa'nın özdeşleştiği bir peygamber.
Üç semavi dinin ortak atası, yani evrensel bir değer aslında. Evet.
Yani Celil Hoca da söylüyor, işte bir sosyal bir gerçeklik. Urfa'da en çok hangi isimler var diye baksak, yani İbrahim, İbrahim Halil, evet.
Dört kişiden birinin adı ya İbrahim ya Halil.
Yani İbrahim Halil şehri diyoruz, Peygamberler şehri diyoruz hani Hazreti İbrahim şehri.
Gölümüz Halilur Rahman Gölü.
Öyle bir hatırlatmamız oldu. Ya öyle mi dedi yani öyle. Bu konuda bir makale falan var mı dedi. Yani biz bütün makaleleri de gönderdik, programların özetlerine gönderdik.
Görsel kaynaklar da var aslında.
Evet. Ve, ve bu yani Hazreti İbrahim'le ilgili yani gidiyorlar. Yani ben Hazreti İbrahim'i üzerine yetmiş tane gecekondu yapıldı. Hazreti İbrahim'in yani evinin bulunduğu alan üzerine Vali Salih Ayhan döneminde, yani bu son bir yıl içerisinde ki Suriçi, Harran Suriçi birinci derece sit alanı, tarihi sit alanı, kazılar yapılıyor sağında solunda. Yani oraya yetmiş tane, yani yetmişten fazla kaçak yapı yapıldı. Hazreti İbrahim'in evinin de olduğu, orada camilerin, medreselerin, hanların, yani İslami eserlerin, Türk İslam eserlerinin yer aldığı eserlerin üzerine yetmişten fazla gecekondu yapıldı.
Bunu manşetlerden verdik, haberlerini verdik. Bir defa değil. Onlarca kez programını yaptık, haberini yaptık. Sağ olsun vali, Valimiz Salih Ayhan. Yani Harran'da bir defa, iki defa da gitti. Orada yani görüşlerini falan aldık. Gece konulaşmaya, kaçak yapıya, yok sitelere tecavüze izin vermeyeceğiz dedi.
Tam o bunları söylerken inşaat devam ediyordu yani kaçak inşaat.
Ama bunlar aynı aynı anda, evet aynı anda inşaat beton döküyorlardı.
İnşaatlar vardı. İşte onun da haberini yaptık hatta.
De, devletin otoritesi orada yok.
Aynı gün.
Yani kaçak yapılar yapılıyor. Hazreti İbrahim'in evinin olduğu, yani olduğu alana, tarihi alana, sit alana yetmiş tane gecekondu yapıldı. Ben şahsen Salih Ayhan'a yani bir basın mensubu olarak, bir Urfa gazetesi olarak, yani o konunun takipçisi olarak yani öyle o anlamda alacağımız var. Allah'a havale ediyorum. Bu GAP gündemin arşivinde, Urfa'nın tarihinde yani bu haberleri görüp de ilgi göstermeyen bir vali olarak gidiyor.
E, kimileri şunu söyleyebilir, yani vali ne yapsın? E, Büyükşehir'in yetki alanıdır, Harran İlçe Belediyesi'nin yetki alanındadır ama Urfa, Urfa Spor performansını gördükten sonra insan ona evet.
Yani o makam, işte o makamlar şahsi makamlar değil estağfurullah. O makamlar şahsi makamlar değil, vali yani Salih Ayhan değil, devletin valisi.
Evet.
Yani orada gereğini yapması gerekiyor. Valimizin de, savcımızın da, hakimimizin de, Büyükşehir Belediye'mizin de, ilçe kaymakamımızın da böyle aciz duruma düşmek, yani onlar sadece şahsi durumu değildir.
Evet.
Devleti o duruma düşürmemek gerekiyor. Memlekete sahip çıkmak gerekiyor. Devlet ise onun için o makamı vermiş, emanet etmiş. O makamın hakkını vermek gerekiyor.
Hı hı.
Gidiyor. Allah işini rast getirsin. Ama ben şahsen yani şahsen GAP gündemi olarak yani alacaklıyım. Bu hakkımı da ben helal etmiyorum. Çünkü haca gitti. Yani o Beytullah'ı yani oğluyla birlikte, Hazreti İsmail'le birlikte yeniden inşa eden bir peygamberin evinin üzerine burada beton dökülmesi, yani Harran Üniversitesi Arkeoloji Başkanı yani ya Hazreti İbrahim'in evinin yerini tespit ettik dediği halde yani öyle, ben yatamıyorum dediği halde yani öyle, buna kulak tıkamak, burun kıvırmak, evet, ilgisi kalmak, yazık ya, yazık.
Tepkisiz kalmak.
Ben nasipsizlik diyorum öyle. Urfa'dan nasibini almadan gidiyor. Yani keşke yani bir Karahantepe kadar, bir Göbeklitepe kadar Urfa için, İslam alemi için, Türk İslam alemi için yani öyle, hı hı. Bütün insanlık için önemli bir buluşu, onun öncülüğünü yapan, ya bu nerede bir gidelim bir bakalım deyip de yani öyle hocaların yanında o heyecanla keşke onun bayraktarlığını yapan bir insan olsaydı, o şerefle, o izzetle gitseydi daha güzel olurdu diye düşünüyorum.
Belki peygamber makamı diye bu kadar ilgi gösterilmedi. Hani e, Müslümanlık, İslamiyet, gerçi evrensel bir peygamber dedik. Bölgenin en büyük katedrali de şu an Mehmet Önal Hoca o da Harran'da çıkartıyor. Her gün yeni bir şey, bir haber alıyoruz, yeni bir eserin haberini alıyoruz. Onun için de bir herhangi bir
Yani haberler sadece şey etmiyoruz artık. Yani iletişim çağındayız. Sosyal medya var, işte ki odanın yanına yayın yapıyoruz. Yani bu yayınlar, bu haberler yani Ankara'da da, bakanlık nezdinde de, İstanbul'da, yani Türkiye'nin dışında yani gidiyor, takip ediyor insanlar, yani heyecanlanıyorlar.
ilgili yerlere gidiyor.
Gerçek mi, değil mi? Yani ne oldu? Yani ya vali ne yaptı, işte Büyükşehir Belediyesi ne yaptı, kaymakam ne yaptı diye yani soruyor insanlar, yani gelişme var mı diye. Biz de şey yapıyoruz, o gelişmeyi takip ediyoruz. En son e, milletvekilimiz Cevheri Osman Yazmacı oraya gitmişti. Mehmet Ömer Hocama sordum, konuştuk. Yani sağ olsun Cevheri Hanım elinden geleni yapıyor. Gitmesi bile bir şeydir, yani bir katkıdır.
Hı hı.
E, Mehmet Ömer Hocam bu arada güzel bir şey verdi, haber verdi, sevindirici bir haber verdi. E, Hazreti İbrahim Mes- Hazreti İbrahim evinin yanındaki bir mescit vardı.
Evet.
Yani yüz yıl önce fotoğrafı çekilen, yüz yıl önce duvarlar falan da duran Hazreti İbrahim Mescidi vardı. O mescidin alanı ile ilgili özel mülkiyet değil, yani orayı en yakın zamanda etrafını şey yapacaklar, korumaya alacaklar ve bir alan temizliği yapacaklar. Bu sevindirici bir e, gelişme.
En azından
Bunu da izleyicilerimize paylaşmış olayım. Darısı inşallah Hazreti İbrahim evinin üzerindeki gecekonduların temizlenmesi ve orada kazıların başlanması.
İnşallah diyelim.